Açıklamayı yaparken belediyelerin e, ihtiyacı var mıdır, yok mudur, hizmetleri aksar mı, aksamaz mı? E, bunları düşünmeden e, yaptığına inanmıyorum. Mutlaka bunları biliyordur. Eski bir belediye başkanı olarak böyle aniden e, hazırlıksız bir şekilde birikmiş borçlarıyla ilgili her ay kendilerine e, gelen maliye paylarından bu borcun kesilmesi belediyeleri doğal olarak etkileyecektir. Bunda e, herkes e, tarafından bilinen bir durum. Peki burada mantık neresinde bu işin? Yani S G K'nın e, sadece belediyelere değil, e, binlerce e, özel şirketten alacağı olan S G K primlerinin sadece belediyelere e, yönelerek belediyelerden tahsil etmesiyle S G K rahatlayacak mı? S G K ihya mı olacak? O da değil. Mesele e, son seçimlerden sonra e, çok büyük bir yenilgiye uğradı AK Parti, e, Sayın Cumhurbaşkanı. E, dört yüz on bir belediye Cumhuriyet Halk Partili belediye. Diğer muhalif partilerin belediyelerini de katarsanız önemli bir nüfusu yöneten belediyeler, muhalif partilerin yön-, e, belediyeleri. Onları sıkıntıya sokmak için yapılan bir uygulama olduğunu değerlendiriyorum. Peki bu borcu yapan kimdi? Şimdi iki bin on dokuzda Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. C H P'li bir belediye başkanı olarak. Aynı şekilde Antalya, Adana, Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerde Cumhuriyet Halk Partili oldu. Ama ondan öncesi ya M H P'ydi ya AK Parti'ydi. Doğal olarak da iki bin on dokuzda teslim alınan belediyelerde bir borç yükü vardı. Sadece, e, borç kalemleri içerisinde S G K'yı da görmemek lazım. Biz S G K borçları, maliye borçları, banka borçları, e, mal ve hizmet alımındaki, e, şirketlere, esnaflara olan borçları kattığınız zaman her bir belediye ciddi bir borç yükünü aldı iki bin on dokuz yılında. Ve biz meclis çoğunluğu olmadan beş yıllık bir yönetim sergiledik. Meclis çoğunluğu ne demek? Borçlanma yetkisinin alınamaması demek. Yani bizim meclis çoğunluğumuzun olmaması, o dönemde bankalardan borçlanamıyorduk. Doğal olarak eskiden gelen borçları kapatmak, yeni yapılan hizmetlerin aksamaması için ödemeleri zamanında yapmak için bankalardan borçlanamadık ama S G K maliye borçlarında bazı aksamalar oldu. E bunu da e, zaten S G K ya da maliye baba hayrına e, bekletmiyor. Bir gecikme faizi alıyor. Bunu da ödüyorsunuz belediye olarak. Doğal olarak eğer bir borç varsa bugün e, Aslında olması gereken üzerinde de bir borç yükü taşıyorsak belediyeler olarak bu zorunluluktan kaynaklı bir durumdur. Bunun bu şekilde kesilmesi doğru bir şey değildir. Bir de yeni kazandığımız belediyeler var. iki bin yirmi dört seçimlerinde kazanılan belediyeler var. Zaten otuz yıldır, yirmi beş yıldır e, Cumhuriyet Halk Partili hiçbir belediye başkanı tarafından yönetilmemiş. iki bin ikiden bu yana, AK Parti iktidara geldiğinden bu yana e, AK Partili e, belediye başkanları tarafından yönetilen belediyeler de vardı bunun içerisinde. Ve o süreç içerisinde biriken borçlar şu anda e, bu belediyelerde görünen borçlar. Dolayısıyla böyle bir uygulamayı kabul etmek mümkün değildir. Burada mesele üzüm yemek değildir. S G K'nın borçlarını tahsil etmekten öte bağcı dövmektir. Yani C H P'li belediyeleri, belediye başkanlarını sıkıntıya sokmak, hizmet yapamaz hale getirmek, halk karşısında itibarsızlaştırmaktan başka bir şey değildir. Eğer mesele biriken borçların tahsili ise bunu makul bazı e, kararlarla yapabilirlerdi. Bir yapılandırma olabilirdi ki e, zaman zaman yapılan bir şey. Açıkçası biz yapılandırma yapılacağını bekliyorduk. Borç faizlerinde e, bir takım indirimlere gidilebilirdi. Bunu takside bölebilirlerdi. Bu şekilde hem hizmetlerimiz akma, aksamazdı hem e, borçlarımızı da bir miktar ödeme yoluna gitmiş olabilirdik. Ama e, bu kararla elimiz ayağımız bağlanmış oldu ve e, tabii ki sıkıntı yaşayacağız. Ama tabii şunun da bilinmesini isterim. Birçok belediye için bu sıkıntı olabilir. Ben kendi belediyem için söyleyeyim. E, bunlar bizim için tabii ki sıkıntılar yaşatacak kararlardır. Ama bizim için dünyanın sonu değildir. Hizmetlerimiz devam edecek. E, hizmetlerimizi yapacağız.